N S iki yüz ve özellikle R S iki yüzlerde hava filtresini temizleyeceğiniz zaman, sökeceğiniz zaman bu somunları sökerken, bu somunları sökerken, bunları sökerken özellikle böyle bir bant alın ya da para etiketi, somunları buralarla eşleştirin. Mesela som, buraya bir bant yapıştırın bir, somunun üstüne bant yapıştırın bir, iki, iki, üç, üç gibi hepsini eşitleyin. Çünkü ya fabrika çıkışında dahi R S'lerde özellikle bu vidaların yerlerini yanlış atıyorlar. Biri uzun, biri kısa. Adam uzunu kısaya atıp içerideki benzin deposunu deliyor. Bunu iki arkadaşım da, iki arkadaşımın başına geldi bu. Sıfır araçta, yani daha iki yüz üç yüz kilometrede buralar hep benzin olmuş oluyor. Buna dikkat edin. Siz sökerken özellikle çok önemli bu. Bu somunları etiketleyin abi. Dediğim gibi buna bir yazın, yapıştırın. Şu şuraya bir yazın, yapıştırın. Bunları da aynı şekilde etiketlerseniz hiçbir sorun olmaz. Kolay gelsin. Bahsetmek istediğim şey işte bu. Bakın bu şekilde numaralandırın, yapıştırın. Buralara da böyle numaralar yazın. Dolayısıyla vidayı başka bir yere atmazsınız, sıkıntı yaşamazsınız.